altmış ikinci gece gelince Şehrazat demiş ki, ben size sadece bazı belirgin noktaları anlatacağım. Bir gün Halife Muaviye'nin mabeyincilerinden biri yanına gelip hoş sohbet topal Ebu Bahr bin Kays'ın kendisiyle görüşmek üzere kapıda beklediğini söylemiş. Bunun üzerine halife onu içeri al demiş. Topal Ebu Bahr da içeri girmiş ve Halife Muaviye ona, ey Ebu Bahr, hele yanaş, biraz daha yanaş da söyleyeceklerini iyice anlayayım demiş. Sonra da ona, ey Ebu Bahr, benim hakkımda ne düşünüyorsun diye sormuş. Topal, ben mi? Ama ey emirül mümin, benim zanaatım başları tıraş etmek, bıyıkları kırpmak, tırnakları kesip ayıklamak, koltuk altı kıllarını almak, kasıkları tıraş etmek, dişleri temizlemek ve hacet halinde diş etlerini kanatmaktır. Ve bütün bunları da cumadan başka gün yapmam çünkü günahtır diye yanıt vermiş. Bunun üzerine Halife Muaviye ona, peki kendi hakkında bir fikrin nedir diye sorunca Topal, Ebu Bahr, ona ayağımı ötekini izleyerek atarım. Gözlerimin güdümünde ağır ağır ilerlerim demiş. Bunun üzerine halife, senden üstün kişiler hakkındaki görüşün nedir diye sorunca, meclislerine girince abartılı bir hareket yapmadan selam veririm. Sonra da selamımı karşılamalarını beklerim diye yanıt vermiş. Bu kez halife, karın hakkındaki fikrin nedir diye sormuş. Bunu duyan Ebu Bakr, beni buna cevap vermekten bağışla ey emirül mümin diye haykırmış. Halife de, bana cevap vermeni rica ediyorum ey Ebu Bakr demiş. Bunun üzerine, karım bütün kadınlar gibi son kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Bu kemik de kötü nitelikli ve tamamen çarpıktır demiş. Halife, peki onunla yatmak isteyince ne yapıyorsun deyince, onu yumuşatmak için önce hoş sözler söylerim. Sonra da hemen her yanını tahrik etmek için ateşli öpücüklerle öperim. Sonra da anlayacağın duruma gelince ey emirül müminin, onu yüzüstü çevirir ve dolduruş yaparım. Ve sedef damlası derinliğine gömülünce, ey Tanrım, bu tohumu kutsa, kötü biçim almasın, onu güzellikle biçimle diye haykırırım. Bu iş bitince kalkar, gusül abdesti almaya koşarım. Suyu iki avucuma alır ve bedenim üzerinde akıtırım.
En sonunda Allah'a verdiği nimetlerden dolayı şükrederim diyerek yanıt vermiş. Bunu duyan halife, gerçekten hoş cevaplar verdin. Benden ne istiyorsun söyle, yerine getireyim diye haykırmış. Topal Ebu Bahr da sadece herkese eşit biçimde adalet sağlamanı dilerim demiş ve çekip gitmiş. Halife Muaviye de eğer bütün Irak'ta tek bilge bu olsa bile yeter de artar demiş. Yine aynı şekilde Halife Ömer İbnül Hattab'ın saltanatı sırasında hazinedar yaşlı Müakip imiş. Anlatısının burasında Şehrazat sabahın belirdiğini görmüş ve yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun öyküsünün yirminci bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.